Ne vatan ihanetidir.
Peki, teşekkürler.
Şimdi herkes beni çok sert görüyor. Onun için ben karar aldım ki ne kadar zamanım gayrimüsait olsa da sonunda bir fıkra ile bitireyim.
Evet, öyle bir prensip kararı aldım.
Osman Yüksel de bana diyordu ki sen seyfi meslul, yani kınsız kılıç gibisin. Çok ciddi konuşuyorsun. O söze fıkrayla başlar, fıkrayla bitirir. Halbuki ben fıkrayı bir meseleyi anlatmak için söylerim. Onun için benim İthaflı Fıkralar diye bir kitabım var. Dedim ki bu Osman Yüksel yanlış söylemiş benim hakkımda. Çünkü ben de yeri geldi mi fıkra anlatıyorum.
O kitabınızı da gösterelim çünkü bugüne kadar hep tarih kitaplarınızı gösterdim.
Güzel. Bu fıkraları topladım buraya.
Bu da Kadir Mısıroğlu'nun İthaflı Fıkralar kitabı.
Ama bir incelik yaptım. İthafta bir iğneleme var. Şimdi bir fıkra anlatayım. Her toplantının sonunda da bir fıkrayla bitirelim.
Onunla kapatalım, evet.
Bu bir oflu fıkrası. Ula biz kardeşimiz şuk dediği gibi bu da öyle rastladı. Oflu hastalanmış. Öleceğini anlamış. Çocuklarını toplamış etrafına. Demiş ki ula uşaklar, benim vaktim tamam oldu. Ben gidiyorum ahirete. Benden sonra mal kavgası yapıp da aleme gülünç olmayın. Ha bu gözümün açıklığında, bu ölüm döşeğinde ben malımı size taksim edeceğim. Siz de bu benim taksimime razı olun. Estağfurullah baba, inşallah iyileşeceksin. Yok, vaa karışmayın. Ben anladım, vaktim tamam. Ha bu büyük, ha bu evimiz kalsın büyük oğlana. Buradan bir garibe, bir fukaraya bir dilim ekmek verir, bir yudum su verir de gel benim canıma. Ha bu mezeredeki evi de ortanca oğlana bırakayım. Ha ufağı da Of çarşısındaki dükkanı bıraktım. Ulan hiçbiriniz benim yolumdan gitmediniz. Kitaplarımı da getirin Kur'an kursuna bağışlayın. Ha az kalsın unutuydum. Ha büyük kazan var ya. Büyük kazanlar vardır, cenazede kullanılır. Bizim evde de vardı. Cenazesi olan alır. Ha büyük kazan var ya, onu da Of çarşısındaki kiliseye verin. Çocuklar duraladılar. Baba, bu taksimatın hepsini anladık da bu kiliseye kazan vermek ne oluyor? Ula itolitler, dedim size ya, ben ölüyorum, vakit tamam. Ahirete gidiyorum, ne olur ne olmaz, o da bir dindur. Bunu da Fethullah Gülen'e ithaf ediyorum.
Peki, teşekkürler Kadir Mısıroğlu.